Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Korek Dağı'na çıkacağız Irak'ta.
Korek Dağı neresi? Burası İran sınırında bir yer. Şu anda şu dağa, şu gördüğünüz bulutlu dağa tırmanacağız. Teleferikle gideceğiz şu anda.
Balım var, Kıto var.
Evet, balımla Kıto var. Kıto kim? Yeni köpeğimiz bizim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar teleferik yerimiz burası. Evet, şimşek çakıyor. Nehirciğim, balımı bir gösterir misin? Bak balım da bizde dağa çıkıyor. Evet.
Arkadaşlar.
Teleferiğe bineceğiz. Bu teleferik dağa doğru gidiyor. Nehir bir baksana nasıl giyinmiş. Arkadaşlar hem yağmur yağıyor hem kar yağıyor hem şimşek çakıyor.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Evet, şimşekler çaktığı için Kıto dağa çıkamayacak. Değil mi Kıto? Aşkım. Aa! Baba nasıl koruyor? Rüzgarı koruyor. Bak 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 bak. Kıto, Kıto koru rüzgarı. Rüzgar al. Arkadaşlar teleferikler bozuldu. Gördüğünüz gibi teleferikler şu anda şimşek çaktı ve direklerden dolayı şu anda çalışmıyor. İnsanlar bekliyorlar ama maalesef <coughs> bu dağın tepesine yaklaşık bu dağın yüksekliği Erciyes kadar bir yüksek bir dağ ve biz buraya şu anda gidemiyoruz. Yaklaşık teleferikle 20-25 dakika bir yoldu. Yani kişi başı burada nedir diye soruyoruz. 15 dinar, 15 çarpı yani 110 TL bir kişi o dağa gidip gelmesi 110 TL Türk parasıyla. Maalesef şu anda şimşek çakıyor ve baya baya bir yukarıda kar yağıyormuş. O yüzden şu anda gitmiyoruz. Arkadaşlar şu anda geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi fırtına, kar, teleferik bozuk, çalışmıyor. Şimşek çaktığı için. Şu anda böyle bir dağların önünden geçiyoruz ki çok tehlikeli, dağdan taşlar falan düşmüş. O yüzden biz buradan hızlı bir geçiş yapıyoruz çünkü yağmurdan sonra burada taşlar fazla düşüyor ve gördüğünüz gibi şu anda kar yağıyor. Biz yolun öbür tarafından geliş olsaydı tehlikeli ama biz gidiş tarafında olduğumuz için biraz daha rahat taraftan geçiyoruz, gidiyoruz. Gelen araba için sıkıntı çünkü mecburen öbür şeritten geçmesi gerekiyor. Bakın dağların yüksekliğine.
Bugün cuma, bizim tatilimiz, çocuklarla biraz gezelim dedik ama maalesef gezemedik çünkü teleferik çalışmıyor. Hem yağmur hem kar yağıyor şu anda. İkisi bir arada. Rüzgar Bey bu arada benim kucağımda her zamanki gibi. Aşağıda arkada köpeğimiz var, kedimiz var. Onlar da bizimle beraber geziyorlar. Ve şu anda teleferik gitti, dağda 1 metre yakın kar var. Yani teleferik uzun dağın ta tepesine çıkacak. Ve şansımıza biz gelmeden yarım saat önce şimşek çakmış ve durmuş. Biz içinde olup şimşek çaksaydı, dursaydı bizimkiler korkudan ölürlerdi. Buz değil mi o? Görüyor musun? Buza bak. Dağlardan gelen sular nasıl buz tutmuş. Dağların yüksekliğini görüyor musunuz? Yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz çünkü kar bittiğine göre zirveden aşağı doğru iniyoruz. Bakın geldik çocuklar. Evet, kurtulduk. Zahmetli yoldan kurtulduk. Şimdi düzgün yola geçtik. Ha, nereye gitmek istiyorsan orada git, hangi yolda? Suya bakar mısın da çamurlu akıyor. Burada dev büyük bir şelale var. Dedim şu an.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Dağda şelale var. Ama çok derin. Şurada bir ev var, görüyor musun şu evi? Bir adam bir kıza aşık oluyor. Kız onu almıyor, hayata küsüyor, başkasıyla evleniyor. Adam çıkıyor geliyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Burada bir çadır kuruyor, orada yaşıyor. Ölmeden adam 10 yıl önce buranın devlet büyükleri geliyor buraya, ona bir tane ev yapıyorlar. Ve adam burada o evde yaşıyor. Her gelen giden ona soruyor işte ne oldu, niye böyle oldu. Yani adam burada yazın burası turist kaynıyor ve ama yazın insanlar çok. Ve adam geçen sene öldü. Allah rahmet eylesin. Böyle. Buralar piknik yerleri. Yazın insanlar buraya gelip piknik yapıyor. Burada büyük bir şelale var, aşağıda bir su akıyor. Evet, gördüğünüz gibi dağda sis var, görüyor musunuz dağın tepesinde? Rüzgar, sisi görüyor musun? Dağ görünmüyor siste. Dağların yüksekliği çok yüksek ve çok tehlikeli. Yağmur dönemlerinde bu dağlardan taşlar aşağı dökülüyor. Bu yüzden çok dikkat edilmesi gereken, baksanıza. Yani dağın altına tünel gibi yol yapılmış. Rüzgarcığım kafanı çeker misin? Bakın burada suyu görüyor musun? Dev bir şelale akıyor. Su var burada. Eskiden bunların yolu burasıymış. Bir araba geçiyormuş. Bakın dağın dibini görüyor musunuz yolu? Eskiden bir araba buradan geçiyormuş. O taraftan haber geliyormuş. Sonra sen buradan geç diyormuş. Yani durum bayağı tek şeritli yol. Daha sonra bu yollar yapılmış. Dağlar çok yüksek ve çok ürkütücü. Kartal yuvası gibi yerler, yani kartalların yuva yapacağı tehlikeli, çok yüksek. Yani insanı korkutan bir dağ yapısı var burada.
Var küçük bir tane. Burada yol kenarında dinlenme tesisleri var. Ama her sene bu dinlenme tesislerinin üzerine yukarıdan taşlar düşüyor. Her sene yeniden onarım yapıyorlar maalesef. Her sene bu dağlardan dolayı çökmeler oluyor, restoranlar, bu yerler. Çünkü direkt dağın dibine, yani normalde olsa, Türkiye'de olsa ne yapar? Yeri açarlar, genişletirler. Ondan sonra yaparlar. Bakın arkadaşlar, nereye geldik? Bu su gördüğünüz gibi dağlardan, ay ay ay, dağların komple tepesi sisli. İşte bakın buradan taşlar kopuyor. Bu restoranların üzerine düşüyor. Bakın dağdan nasıl şelale geliyor. Burada çay içebilirsiniz çocuklar. Kıto, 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 kıto. Kıto. Rüzgar dur kıtoya bakayım hele kıto. Kıto bakayım hele aşkım. Aleyküm selam. Başım bilemem spas. Memnun. Das hoş. Adam diyor benden yiyecek alır mısın? Das hoş dileme spas. Yek dakika. Ömer Bey. Ömer Bey, adam diyor ki benden çerez alır mısınız? Gel bir bakar mısın? Gördüğünüz gibi. Dağ baksana bulutların içinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dağdan bu şelale geliyor. Ay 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 ay. Ay. Şu anda şiddetli yağmur yağdığı için kamera ikide bir sulanıyor. Islanıyor ve gördüğünüz gibi. Vay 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 vay, yağmur yağıyor. Arkadaşlar dağdan, gördüğünüz restoranın arkasından bu şekil sular çıkıyor. Buralar restoran. Yazın buralar yani kesinlikle boş masa, boş bir alan bulamazsın. Bakın dağın içinde nasıl su çıkıyor. Görüyor musun? Dağın içinden çıkıyor bu sular. Evet. Bakın bizim çocuklar arabaya biniyorlar. Geliyorum aşkım. Rüzgar. Geldim.
Gördüğünüz gibi o su buradan buraya akıyor. Vay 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 vay. Vay.